Ama bunlar kamuoyu firmalarının araştırmalarına yansımadı. Ee, tabii ki bir araştırma konusu olabilecek bir husustur siyaset tarihinde. Ee, tahmin ediyorum sosyologlar bunu oturup araştıracaklar, siyaset bilimciler araştıracaklar. Araştırmaları da gerekir ki e, bundan sonraki süreçlerdeki siyasi çalışmalara ışık tutsun diye düşünüyorum. Örneğin bizim birçok e, tabanımızda partimize gönül vermiş insanlar, hatta e, yedi Haziran'da başka partiye oy verip bu seçimde bize oy veren, bizi tercih eden insanlarla biz muhatap olduk, görüştük. Serumuyla insanlar hastaneden çıktılar. Serumlu vaziyette gelip sandıkta oylarını kullandılar. Bu çok önemli bir şeydir. Ee, gerçekten hastanede e, acil pozisyonda olup yatan hastalarımız gelip oylarını kullanmak için bir gayret ortaya koydular. Bu duyarlılık insanı gerçekten duygulandırıyor. Türk siyaset tarihinde de bu araştırılması gereken, incelenmesi gereken önemli bir konudur. Ee, bunu herhalde siyaset bilimciler, sosyologlar araştırırlar ve iyi bir e, sonuç olarak da topluma sunarlar diye düşünüyorum. Bize zaman zaman, yani partimizin kurulduğu zamandan beri ve her seçim öncesinde, seçim kampanyası sürecinde gelen e, heyetler oluyor. Onlara briefingler veriyoruz. Çalışmalarımızla ilgili e, bilgiler veriyoruz. E, birçoğu da tabii şaşkınlıkla karşılıyorlar. Yani böyle bir yapı içerisinde bu kadar başarılı sonuçlar almak. Şimdi e, tabii AK Parti yirmi altıncı dönem milletvekili seçiminde işte beşinci defadır. Evet, dört dönem, yedi Haziran saymazsak dördüncü dönemde dahi iktidarda olmasına rağmen büyük bir başarı elde etmiş bir siyasi parti. Bu dünya siyaset tarihinde de çok az rastlanan bir husustur. Türk siyaset tarihinde de çok az rastlanan bir husustur. Bu milletimizin zaferidir. Bu ülkemizde yaşayan sağduyulu vatandaşlarımızın zaferidir. Ee, mazlum milletlere bugüne kadar AK Parti'nin göstermiş olduğu tüm yakınlaşma, yardım sonucunda o mazlum milletler içerisindeki insanların duasının sonucudur. Yine ülkemizde sabahlara kadar dua eden insanların zaferinin sonucudur. Ee, Allah'ın yardımıyla biz bu sonuçları aldık. Milletimizin desteğiyle biz bu sonuçları aldık. Allah'ın lütfudur diye düşünüyorum. Milletimizin ferasetidir diye düşünüyorum.